Değil mi? Hı hı.
Çok komik bir karikatür var, anlatayım mı? Resimli. İri yarı bir adam, çok iri yarı bir adam, ufak bir adam cezaevinin şeyinde, hücresinde ama oturuyor adam. Öteki iri yarı olan mahkum da eski orada yeni gelen o yeni mahkum soruyor. Sen niye geldin diyor. Karımı öldürdüm diyor. Niye diyor? Yıllardır diyor aynı odada yaşamaktan bıktım diyor.
Allah Allah. Allah. Ne oldu anlamadım.
Yıllardır aynı odada yaşamaktan bıktım ondan diyor.
Bu bayağı esprisine gülünmeyen adam ya. Birebir aynısını bence canlandırmışlar.
Karısıyla mı?
Dinlemiyorsunuz ki. Anlamadınız yani espriyi.
Ben salağım, salağım ben demek ki. Bir daha söyle, yıllardır aynı odada yaşamaktan bıktım.
Bu da üzüldü üzüldü.
Reklama gidiyoruz. Hayır, reklama gitme.
Bilerek falan gülmüyorlar değil. Komik değil oğlum anlattığı şey.
Anlatıyorum konuyu, dur gitme dur. Aynı odada yaşamaktan bıktım diyor. <laughs> Karımı, adam dev bir adam.
Şimdi jeton düştü.
Benimle sakın oynama.